Sen ve ben. Gün değil, hafta değil, ay değil. Beş sene, on sene sonra gelsen de, bu canım durduk çatan de, iyi bil beklediğim sensin. Bazen, bazen bir demet gül alırım elime. Bazen ıhlamurt her şeyin doğrusu ve gerçeği kokladığım sensin. Sensin, kokladığım sensin. Cebimde mektubun olmayabilir Ne çıkar fotoğrafın yoksa asamda? Öğrenmek istersen eğer Gel sevda iklimime gir Açılmamış gönül kasamda Sakladığım sensin Yağan yağmur Duyar mı bilmem topraktaki mutluluğu ve güneş vurunca topraktan yükselen bu. Doldursun diye yerli gök arasındaki boşluğu en masum sevgiye eklediğim sensin, sensin. Uykudayken uyanık uzakta ve yakında Sen olmasan da farkında Gidip gidip arada bir Yokladığım sensin